Jest Ajans'tan herkese merhaba. Bugün sizlere ajansımızın avantajlarından bahsedeceğiz. Eğer siz de bir ajansa kaydolmadıysanız buyurun. Profilimizde ajans başvuru linkimiz var. Hiçbir detay doldurmadan direkt başvuru linkine tıklayın. Başvurduğunuz zaman direkt bize bildirim düşecek. Profilinizi bir kontrol edelim. Yeterlilik durumunu kontrol edelim. Keşfet durumunu kontrol edelim. Ayrıca profillerinizi kontrol ettiğimiz zaman uygunluk durumunda direkt sizlere davet gönderelim. Eğer daveti kabul ederseniz ajansımıza dahil olabilirsiniz. Ajansımıza dahil olanların video keşfet sorunlarından tutun, canlı yayın keşfet sorunlarına kadar hepsini bizzati çözeceğiz sevgili izleyenler. Ayrıca ödüllü turnuvalardan tutun, hesaplarınızın ban almasına, canlı yayın hesaplarınızın ihlal almasına kadar direkt sorunlarınızı TikTok Genel Merkezi'ne aktaracağız sizlerin. Aylık 15 saat yayın açıyor olmanız lazım. Eğer hesabınız ihlal almış mı almamış mı, gerçekten hesabınızın durumunu kontrol ettirmek istiyorsanız profilimizde bulunan ajans başvuru linkine detay doldurmadan tıklayın. Direkt bizim ajans panelimize düşsün. Jest Ajansı olarak bu söylediklerimizi yapacağız. Biz ajanslar ödemelerini TikTok Genel Merkezi'nden alıyor. Sizden kesinlikle bir kesinti olmuyor. Aklınızda bulundurun. TikTok kendi partnerlerine yani ajanslarına, yayıncılarına hizmet etsin diye bu olanağı sağlıyor. Siz de bunu fırsata çevirmek istiyorsanız buyurun arkadaşlar, profilinizi birlikte inceleyelim. Eğer diğer videolarımızı izleyip ajansımıza dahil olmak istiyorsanız, ailemize katılmak istiyorsanız Jest Ajansı olarak sizleri bekliyoruz.